Düzgün yapılmış üçgen prizma şeklindeki mozaik pasta görseldeki gibidir. Mozaik pasta belirtilen bölümlerden düzgün bir şekilde kesiliyor. Kesildikten sonra tüm parçalar birbirinden uzaklaştırılıyor. Önce tepsiden iki numaralı parça çıkarılarak ikram ediliyor. Daha sonra bir numaralı parça en geniş yüzeyi olan yan yüzeyi üzerine devriliyor. Buna göre katı basıncı ile ilgili söylenenlerden hangisi yanlıştır? iki ve üç numaralı parçaların tepsi yüzeyine uyguladığı katı basınçları birbirine eşittir. Bu ifade doğrudur. Tüm parçaya baktığımızda burada yirmi, on beş, otuz beş, beş daha kırk, elli. Burada yüzey alanımız elli. Ağırlığımız da elli Newton olduğunu düşünür isek buradan basıncımız bizim bir gelecektir. Burada her bir parça için konuşacak olur isek burada dört numaralı parçanın ağırlığının yüzey alanına oranlanmasıyla yine burada basınç bir, üçte de aynı şekilde oran hiç değişmeyecektir. O yüzden burada iki ve üç numaralı parçaların basınçları aynıdır. iki numaralı parça tepsiden alındığında tepsiye uygulanan toplam katı basıncı değişmemiştir. Doğrudur. bir numaralı parça yan yüzeyi üzerine devrildiğinde tepsiye uygulanan toplam katı basıncı azalır. Burada yüzey alanı arttığı için basınç azalacaktır. Bu ifade de doğrudur. Pasta kesilmeden önce tepsiye uyguladığı katı basıncı dört numaralı parçanın tepsiye uyguladığı katı basıncından fazla değildir. Bu ifade de yanlış olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.